Tüketiciyi aldatan reklamlara ceza yağdı. 24 milyon 608 bin 587 lira ceza uygulandı. Ticaret Bakanlığı'nın reklam kurulu toplantısında tüketicileri aldatan, yanıltan, tecrübe ve bilgi eksikliklerini istismar eden reklamlarla haksız ticari uygulamaları incelendi. Yılın ilk toplantısında görüşülen 162 dosyadan 141'i mevzuata aykırı bulunurken söz konusu reklam ve ticari uygulamalar hakkında durdurma cezasıyla birlikte toplam 24 milyon 608 bin 587 lira idari para cezası uygulanmasına karar verildi. Ayrıca gerçekte olduğundan daha fazla indirim yapılıyormuş algısı oluşturan indirimli satış reklamları ve uygulamaları hakkında incelemelerde bulunan Reklam Kurulu toplam 7 milyon 46 bin 663 lira idari para cezası uyguladı. Tüketicilere alışveriş yaptıklarında kullanabilecekleri kuponlar, puanlar ve teşvikler sunma gibi kısa mesaj gönderimi, internet sitesi veya mobil uygulama üzerinden onay verilmesi gibi işlemlerle kolaylıkla katılım sağlanabildiği hususlar incelendi. Tüketicilerin indirimli satış kampanyalarındaki fiyat karşılaştırmalarını zorlaştıran aldatıcı uygulamalara karşı daha etkin bir şekilde korunmasına ilişkin denetimlere Reklam Kurulu tarafından aralıksız devam edilecek.